XO Alperen'den hepinize merhaba. Akşam karşınızda Brawl Stars'ta bir sürü farklı karakter var. Peki bunun içlerinden hangisinin daha gariban olduğunu biliyor muydunuz? <laughs> İçlerinde kimileri var ki hayatları acı dolu, eziyet dolu. Allah kimsenin başına vermesin. Amin. Daha önce biliyorsunuz Edgar'ın hayatını görmüştük. Gerçekten gariban, sefil bir sokak çocuğuydu. Ve sonra sihirli atkıyı bulduğunda hayatı değişmişti. Ve bakalım şimdi bizim böyle zehirli, spreyli manyak karakterimiz Emz böyle sargılarla sarılı, böyle zombi gibi 37 kere bıçaklayıp çalıya mı atmışlar, ne olmuş belli olmayan bu karakterin hayat hikayesini şimdi göreceğiz. Hemen başlıyor, siz de alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Aha da başladık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bak bak, yatağında böyle duruyor, yatıyor, telefonunu almış eline konuşuyor. Oo bak ne gördü. Birden Instagram'da Poco'nun konseri varmış, onu gördü. Gözleri hemen kalp oldu, bak hemen gidiyor. Demek ki en sevdiği şarkıcı Poco'ymuş bizim Emre'nin. Bak Poco burada konuşuyor böyle, Rockstar May diye şov yapıyor. Bak orada o Piper'la burada Emz böyle ellerini havaya kaldırmış, böyle deliriyorlar.
Hashtag music.
Konserdeler ya böyle, hepsi genç yani, herkes genç, eğleniyor burada bakalım. O birden çok sinirlendi bizim Emz, ne oluyor bak.
Give me some sugar.
Gidiyor Piper'a sinirlenmiş. Ne oldu acaba? Omuz mu attı Piper, ne oldu? Şimdi bak yürüyorlar. Oy! Oy, birden çocuklar duymasın kavgasına karıştılar. Evet, çok fena. Şimdi bak bak bak, Poco hala orada bir müzik yapıyor. Oo, Emz kazanmış.
Stick a fork in me.
Bak bak, Piper dayak yemiş orada böyle.
I'm done.
Artık üzgün üzgün yapıyor. Poco Reis diyor. Poco Reis ayıp oluyor. Oo, Emz sahneye çıktı, Poco'yu öptü. Ve Poco'nun gözleri kalp oldu. Ulan Emz bak Poco'yu düşürmüş ha.
I'm sugar and spice.
Biliyor bu işi. Ve şimdi Piper çok kıskandı. Bak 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 nasıl deliriyor şu an. Emz kendi böyle selfie çekiyor. Bak resim çekiyor ve oha canlı yayın hatta. Canlı yayında Poco'yu öpüyor böyle. Herkes de bak alttan yorum atıyor. Nani yorum atıyor falan. Herkes yorum atıyor. Şimdi böyle bak gökyüzüne geldik. Hop aha bizim Emz eve gidiyor. Gece vakti böyle. Aha Piper çalıya saklanmış bak.
Goodness gracious.
Sinsi planları var ve elinde zehir var.
Hashtag no filter.
Lan Emz yoksa o mu zehirleyecek? Emz bak böyle çok güzel böyle takılıyor. Üstüne de Mortis pencereden bakıyor böyle, ne güzel bir kız diyor böyle falan. Kendi resmini çekerken bir anda Piper ana üstündeki zehrin şeyini kapattı.
Hashtag no filter.
Ve yere attı. Ne oluyor şimdi? Aa Emz bunu buldu yerde. Onu içmez canım, o kadar mal değildir ya. Şimdi Piper gülüyor şu an. Emz ne yapıyor bakalım, aldı onu. Ay ne güzel parfüm mü diyor. Lan kendine sıktı mal ya. Ve of, Mortis hayır dedi. Oh zehirlendi. Emz öldü. Oha, yoksa Emz ölü karakter miymiş? Mesela ben bunu bilmiyordum XO. Siz biliyor muydunuz? Bilenler yorum yazsın bakalım. Çok acayip lan, bak bak Mortis de geldi böyle vampir olarak.
Where's your manners?
Ve Piper'a saldırdı yarasalarına. Piper gebersin ya burada artık, ayıp yani. <laughs> Piper gene dayak yedi ve yere düştü. Ne oldu şimdi? Öldü mü o da? Bence ölmemiştir ya. Dayak yedi o. Ve şimdi Mortis aldı kucağına Emz'i, ağlıyor bak, gariban diyor. <laughs> Garibanlar da yaşamalı diyor, bak bak. Üstte böyle şimşekler çakıyor tabii. Mortis vampir olduğu için sihirli güçleri var yani, o yüzden şimşekler çakıyor şu an. Emz'i mumyaladı bak, etrafını sardı hemen böyle mezarlığa götürüyor gömmek için. Oha, demek ki Emz'in bu yüzden sargıları var ama Mortis böyle sargılamış. Yuh lan.
Ve şimdi dolunay oldu. Yok kanlı ay hatta, daha da kötü. Ve emz tam ölüyken bak Emz'i gömmüş buraya. Emz yazmış 2000 2020. 20 yaşında mıymış lan emz? Bunu öğrenmiş olduk yani şu an bak. Emz'in yaşı 20'ymiş. Şimşek çaktı şimdi Emz'in mezarına. Ne oluyor? Oo! Emz mezardan çıkıyor. Bak bak Mortis bile şaşırdı yani, dedi ben vampirim ama bu kadar da güçlü vampir değildim. Allah Allah dedi şu an. İşte Allah'ın hikmeti bak, emz uyandı oradan, Allah Allah. Şimdi bak ağlıyor emz, niye uyandım diyor, ben ölsem daha iyiydi diyor, böyle yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim diyor. Mortis diyor yok ya sen diyor prensessin hala diyor, al bak sana vampir telefonu aldım diyor, bu özel diyor, bunda sonsuz gigabyte internet var, her türlü brawl stars şey de var, her şey var yani diyor, mükemmel. Emz şu an böyle duygulu birazcık. Dur diyor bak benim fikrim var diyor, gel diyor Poco konserine gidelim diyor. Şimdi gidiyorlar mı bakayım ne oluyor? Oo, Poco şarkı söylüyor. Ah vampirler aldı onu. Vallahi aldı, yarasalar aldı getiriyor. Oha, Poco'yu kendisine getirdi. Bak romantikliğe bak ya.
I'm so gonna win everything.
Gerçekten Mortis Reis şu an romantikliğin kralını yaptı ve Emz'le beraber böyle takılıyorlar. Demek ki aslında Emz'in sevgilisi Mortis'miş. Çok acayip. Ama ben de şunu merak ediyorum. Emz'in telefonunda gizemlere baktığımızda Poco vardı. Hani aslında Emz Poco'ya aşık ama Mortis'i aldatıyor mu, ne oluyor? İşler biraz karışık, anlatabiliyor muyum? Ve şimdi bakalım neleri göreceğiz. Evet bizim Carl bak madende böyle taşıyor elmasları. Çakal elmas kapmaca moduna gitmemiş. Onun yerine elmas madenine gitmiş, direkt kazıyor orada. Jackie de geziyor bak. Oha, demek ki Jackie zaten madenci, elinde var ya maden aleti böyle tır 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 tır. Demek ki maden kazıyor. Dynamike da oha. Maden bombacısı bak <laughs> elmastan güldü böyle, dişlerini gösterdi. Jackie böyle artık yorulmuş böyle çilekeş bak böyle yeri kazıyor. Dynamike mutlu tabi, uğraşmıyor hiç. Atıyor bombayı, duvar patlıyor, elmasları topluyor bak. Attı. Bom patlat bakayım. Oy! Bütün elmasları şimdi düşürüyor mu? <gasps> Oha düşürmedi. Mağara yıkılıyor. Oo! Lan Carl'ın etrafına düştü. Carl orada hapsoldu. Oo! Kırmızı özel bir elmas. Ve elmasın yüzü var böyle. Kötü bir elmasa benziyor. Bence onu almayın ya. Almayın bak. Dynamike diye bak bak ne kadar komik diyor. O da bak eğlendiriyor Carl'ı ama Jackie mallık yaptı. Dur dedi, oraya gitme. Dynamike biliyor herhalde dede yani biliyor. Tecrübesi var. Jackie bak ne yaptı? Dokundu ona. Hayır Jackie hayır. Carl diyor hayır yapma Jackie diyor. Bak oradan Jackie aldı artık çok geç diyor. Gözleri beyaza döndü. Ne oluyor lan? Oha. Oo, elmasın gücü şu anda Jackie'ye bir şeyler yapıyor bak. Oo, Jackie ölüyor lan. Üstten uzay ışını attılar <laughs> Jackie'ye. Ne oluyor? Bu kadar kötü bir cezası mı vardı bu elması almanın? Oha. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Ben böyle bir şey görmedim ya. Ve şimdi şehirde böyle Max ile Surge izliyorlar lan. Ne oluyor? Şehir sallanıyor. Deprem mi oluyor? Allah Allah diyorlar. Herkes şu an kaçıyor. Oo, asfalt bile delindi. Yeryüzünden bir şeyler çıkıyor. Ne oluyor? Lan Jackie öldü mü? Ne oluyor? Oo, Jackie dönüşüm geçirdi o kristalle beraber. Artık süper mega manyak Jackie oldu. Bak bak bizim o kostüm var ya, o görüyor musunuz? Uf, her şeyi yıkıyor lan. Oha, Max ile Surge bile düştü şu anda. Asfalt köprü kırıldı yani. Aşağı düştüler. Jackie gülüyor. Ha ha, kötü oldu artık. Demek kristal onun beynine geçirdi. Bakın zaten alnında kristal de var, görmüşsünüzdür. Ve şimdi Max dedi ki ulan demek öyle lan, sana Surge'u yolluyorum lan dedi. Bastı şu an Surge dev oluyor bak. Oo geldi. Devlerin savaşı. Oy. Surge yumruğu bir koydu.
Jackie diyor bu mu lan yapabileceğin diyor. Oğlum bende kristal var lan diyor. Şimdi Max diyor ki lan şimdi sen görürsün lan dedi bak. Oha, Surge'e kılıç çıkarttı, ışın kılıcı bak bu ayıp oldu diyor şu an Jackie ama tuttu eliyle. Yuh. Yuh, bu mu lan yapabileceğin diyor şimdi kafasında şey <laughs> matkabı çalıştı. O sokuyor Surge'e, ne oluyor? Ne oluyor? Oo, tekmeyi de bir koydu. Surge geberdi artık herhalde yani. Deldiler şu an Surge'e, evet. Oo, şimdi Max diyor sen şimdi görürsün diyor lan. Çaktı ağzına böyle özel bir serumu. Ve şimdi ne olacak bakalım. Oy, Surge'ü mecha manyak Surge yaptı şu an. Evet bakalım ne olacak şimdi. Surge artık süper bir hale dönüştü. Şimdi hadi bunu döv lan diyor bak. Bunun göğsünde özel bir zırh da var ha. Şu an Surge'ün özel bir kostümü bu. Havada ona ışın sıkıyor. Oo, Jackie patladı, yok oldu. Kristal de yok oldu. Ve şimdi Jackie öldü mü acaba yoksa düzeldi mi? Aga be, Jackie Reis küçüldü tekrar yeryüzünde şu an bakalım. Max mutlu. Surge de mutlu. Herkes mutlu şu an bakalım. Ama Jackie öldü mü? Öldüyse yazık çünkü. Hiçbir suçu yoktu. Tek istediği o mükemmel kırmızı kötü elması almaktı. Ama bilmiyoruz yani, bakalım. Evet. Şimdi böyle gidiyorlar Surge ile Max çok mutlular. O sahile geldiler. Herhalde Jackie öldü. Kimsenin umurunda falan değil şu an. Jackie geberdi. O El Primo Reis bak bak gelmiş, bronzlaşmış. Atlıyor El Primo diye atladı şu anda suya. O Emz ıslandı. Emz'in telefonunu bozdu. En büyük yapılabilecek kötü şey şu an Emz havuza işiyor mu, ne yapıyor? Havuz zehir oldu ya. Oha osurdu galiba. El Primo geberdi. <laughs> Havuzu asit yaptı lan. Bu Emz ne manyak bir şey ya. Bak bak şimdi Colt da osurdu. Ama bak ayıp oluyor şu an. Evet ayıp oluyor. Şu an Pam dedi ki ne yapıyorsun Colt ya diyor. Colt pardon diyor. Açtı ufak pırtlattım. Oo! Olamaz, Pam de osurdu şimdi. <laughs> Colt ölecek. <laughs> Gözleri beyaz oldu lan. Jesse diyor bu ne koku, Allah'ım Allah'ım diyor. El Primo bak bir daha geliyorum diyor. Atladı. Oo, kafasını çarptı lan sular çekilince. Şansa bak ya. Bak bak Emz ne yapıyor eliyle böyle. Bak böyle ne yapıyorlar? Eliyle şu an bir şey yapıyorlar böyle böyle. Böyle böyle bir şey yapıyorlar ya. Diyor dur diyor çok parlak diyor bak bak. Oo, Surge şu an kendini siliyor böyle. Bak bak diyor gıcır gıcırım diyor. Bak diyor lan diyor gözümüzü alıyorsun lan diyor bak. <laughs> Şimdi El Primo ile Pam takılıyorlar artık. Zaten uyumlu bir çift bence El Primo ve Pam. O yüzden sıkıntı yok, takılsınlar. Şimdi bak Surge de koşuyor burada. Dur diyor, dur atlama diyorlar, dur. Herkes gergin bak. Colt da şu an çok gerildi. Acayip gerildi. Surge geliyorum diyor. Atladı. Hayır atlama, bozulursun lan sen robotsun oğlum. Oo, tüm havuza elektrik çarptırdı Surge. Herkes geberiyor mu? Of, Colt da şu an çarpılıyor. Aga be. Lan Surge'e bir şey olmadı. Ama herkes geberdi. <laughs> Manyak Surge. Hem su geçirmez hem de elektrik çarpılıyor. Bu ne saçma bir sistem ya. Bu nasıl bir robot ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok garip. Acayip garip valla. Şimdi Max çok sinirlendi. Lan diyor yağmur yağıyor diyor lan yaz yaz geldik diyor buraya. Yazımı mahvettin lan diyor. Surge'ü dövüyor. Emz de bayağı sinirlendi bak. Bak çok şu an acayip sinirlendi. Jesse bakıyor buraya ne oluyor? Gök gürültü tanrısı mı geliyor? Ne geliyor? Oy, tik geldi. Devasa bir tik. Hem de yengeç kralı tik herkesi boğdu.
Herhalde sinirlendi Surge'ün atlayışını görünce dedi ki lan diyor atlamayın lan havuza demedik mi lan diyor. <laughs> Kafasına bombaları atıyor şu an herkesin. Jesse kaçıyor, onu bomba kovalıyor lan. Oha. Colt da kaçıyor, onu da bomba kovalıyor. Herkesi şu an. Yengeç Kral Tik ne alaka şu an? Birden geldi herkese saldırıyor ya. Durduk yere niye geliyorsun sen? Oo, sonra dedi ki lan diyor. Bir bitmediniz lan diyor. Bir Jesse gelir bir sen gelirsin. Gel lan diyor. Çekti ışın kılıcını şu an. Oo, bakalım ikiye bölecek mi? Aha boşluğa uçtu şu an. <laughs> Vallahi boşluğa uçtu. Max sıkıyor. Surge diyor uçuyorum. Oy, Tik bir koydu şu an Surge'e. Surge evet geberdi. Adam olamadı yani şu an. Geberdi bak. Tik diyor sen kimsin lan diyor. Al lan kafamı diyor. Fırlattı bombayı. Boom! Atom bombası gibi patladı be. Şu an vallahi şansları yok ya. Tik Reis yok ediyor. Yeni kafa da çıkarttı. Bak bak sonsuz kafa çıkarıyor. Oy! Oy! Max'i ezdi. El Primo Reis her şey sende şu an. Hadi atla bakayım. O vuruşunu yap. Atladı. <laughs> Hiç şansı yok. Direkt tek yedi bak, geberdi. Uzaya uçuyor. Yuhu. Ve şu an Max yerde diyor ki bir şey yapmalıyım. Bir şey yapmalıyım diyor. Pam diyor al lan bunu dedi. Attı şu an Max'e. Aa can basıyor. Oha Max iyileşiyor şu an. Hadi bakalım ne olacak şimdi. İyileşti iyi, bir de üstüne Max enerjisini içiyor. Hop ne oluyor? Bas lan Surge'ü bir daha Mega Surge yap. Oy! Lan Surge'ün de bu hali çok güçlü. Az önceki hali çok kötü yani. Herkesin dayak yiyor ama bu haline dönüşünce çok güçlü oluyor. Çok acayip. Geldi şimdi. Ooo, kılıcı bir soktu Tike. Ve Yengeç Kral Tik'in yengeç mücevheri yok oldu şimdi de. <laughs> Lan bu mücevher ne böyle? Herkese ele geçiriyor ya. Yok edin artık şunu. Ve o bir daha hava güneşli oldu. Herkes şu an mutlu bak. Surge mutlu, Max mutlu. Tik Reis ölmemiş, yüzüyor bak bombalarıyla. <laughs> Hemen herkes nasıl mutlu oldu ya. Bak bak El Primo Reis de deniz yıldızı bulmuş. Karnına yapıştırmış. Herkes mutlu. Evet, hem bizim gariban Emz'in hayatını gördük, hem de üstüne bizim Max ile Surge'un şehri kurtarışını gördük. Sizce en güzel hangisiydi? Bence tabii ki gariban Emz'in hayatı ya. Çok garibanca bir hayattı. Çok fenaydı ama çok da güzeldi. Ben gerçekten çok eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.